Efendim merhabalar. Evime, odama hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dil ile ilgili bir konuyu işleyeceğim. Camii mi, camisi mi? Sırf o değil. Mevkii mi, mevkisi mi? Sanayinde mi, sanayisinde mi? Daha önceden başladığım işte Jack London eserlerini nasıl kurgulardı, karakterleri nasıl yaratırdı gibi o video dizisine devam edeceğim. Arada burada bir araya girmek istiyorum. Evet, yani çoğumuz herhalde bir tereddüt ediyordur, bir hoş olmuyordur. Otomotiv sanayinde derken ya da işte İstanbul-Ankara Karayolu'nun şu mevkiinde kaza geçirmiş bir araçtan bahsederken. Niye? Çünkü Türkçe'de böyle bir şey yok. Türkçe'de işte bilmem ne mevkiinde, hatta kimisi onu biraz abartır, mevkiinde gibi iyicene hani öyle kullanır. Böyle bir kullanım yok. Türkçe'de deriz ki bilmem nerede, şurasında, burasında, araya bir şey girer. Niye Türkçe? Çünkü Türkçe'de iki harf, iki sesli harfin yan yana gelmesi çok istisnai bir durumdur. Hep araya bir e, sessiz harf girer. O ikisini birbirine bağlayan. İşte şurasında, burasında, şuraında demeyiz mesela. Oraında demeyiz. Oraı demeyiz. Orası deriz. Şurası deriz. Şurasında, orasında deriz. Türkçe böyle bir dil. Ve yani kullanımı bu şekilde kolaylaştıran bir dil. Ama şimdi mesela Bebek Camii, işte bilmem kimin cenaze namazı Şakir'in camiinde kılınacaktır. Hacı Bayram Veli Camii'nde namaz kıldık. Sultanahmet Camii'ni gördün mü? Şimdi böyle konuşanlar var. Hatta işte <laughs> Hazreti Google diyoruz. <laughs> Değil mi? Ona soruyoruz mesela. Arama yapıyoruz. Sultanahmet Camisi yazar hemen düzeltir. Sultanahmet Camii mi demek istediniz diye. Yani bu kadar yaygınlaşmış. E çünkü çok kullanılan kelimeler bunlar ve e, yani böyle de bir yaygınlaşmış durum, yaygınlaşmış olma durumu var. Evet. Ama aslında bunun doğrusu bu mudur? Benim bu konudaki yaklaşımım şu. Bebek Camisi. Bebek Camisi'ne gittik, namaz kıldık. Sultanahmet Camisi'ni gördün mü? Ankara'da Hacı Bayram Veli Camisi vardır. Çok eskilerden kalmadır. Otomotiv sanayinde, otomotiv sanayisindeki gelişmeler hepimizi mutlu ediyor. Mesela. Türkiye'nin en önemli sanayilerinden bir tanesi de ağaç orman sanayisidir. Ankara-İstanbul Karayolu'nun şu mevkisinde meydana gelen kazada üç kişi yaralandı. Ya da illa onu da kullanmak zorunda değiliz.
Ankara-İstanbul Karayolu'nun şu bölgesinde meydana gelen kazada üç kişi yaralandı da diyebiliriz. Ama mesela cami kelimesini kullanmak durumundayız. Çünkü başka bir kelime yok onun yerine. Sanayi kelimesini de kullanmak zorundayız. Çünkü onun yerine yeni bir kelime gelişmemiş. E işte Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne baktım. Uran diye bir karşılık önermiş. İşleyim diye bir karşılık önermiş. Evet, çünkü sanayi nedir? İşte bir takım ham maddeleri alırsınız, işlersiniz. Şu ya da bu araç gereci kullanarak ve ortaya başka bir ürün çıkartırsınız. Yani işleyim, yani mantık doğru ama yani o kelime Türkçe'ye yerleşmemiş. İnsanlar bunu kullanmamış. Sanayi demeye devam ediyoruz. Bir kısım hani bu sanayi midir, sanayi mi denecek, denilmeyecek mi gibi zorluklardan yılan bir takım insanlar da buna Batı dillerindeki karşılığı olan endüstri karşılığını veriyorlar. O, o şekilde işte otomotiv endüstrisi. Ama bu sefer de onun kullanımı daha da zor. Yani o kelimenin söylenişi daha da zor. Şimdi bu konular böyle insanın canını sıkıyor. Yani tabii böyle çok hayati meseleler değil bunlar ama bir taraftan da önemli şeyler. Niye? E çünkü bizim bir dilimiz var. Bu dili e, geliştirmek durumundayız. Bu dili ilerletmek durumundayız. Bu dili her türlü günlük kullanımımızı rahatlıkla yapabilecek şekilde e, o, o noktaya getirmek zorundayız. Ve gelecek kuşaklara böyle aktarmak durumundayız. Çünkü dil insanın iletişim aracıdır. Her şeyi biz dille konuşuruz. Ben mesela çevirmenim. Dil benim ekmek, ekmek teknem. Bu konuda özellikle duyarlıyım. Bütün çevirmenler, yazarlar, şairler, gazeteciler, dille ilgili şey yapan herkes, akademisyenler. Biliyorsunuz dil konusundaki çalışmalar bin dokuz yüz otuz iki yılında Atatürk'ün Türk Dil Kurumu'nu kurmasıyla belli bir kurumsal çerçeve kazandı. İlk kuruluş adı Türk Dili Tetkik Cemiyeti. Ama orada başlamadı. Sıfır noktası orası değil. Bir önceki yüzyıldan, bin sekiz yüzlü yılların işte belki yarısından, son çeyreğinden başlayan, başlamak üzere Osmanlı aydınlarının bir kısmı bu konuya ilgi gösterdiler. Çünkü onun hayatlarını çok zorlaştıran bir şey. Niye? E çünkü Türkçe düşünüyor adam, Türkçe konuşuyor. Gidiyor bakkaldan, işte bakkal efendi bana bir ekmek versene diyor. Öyle ya, bunun Arapçasını söylemiyor. Türkçe konuşuyor, Türkçe düşünüyor. Günlük hayatta herkes Türkçe konuşuyor ama adam geliyor gazeteci, bir şey yazacak. Araç ne? Elindeki şey ne? Arap harfleri. E şimdi bu Arap harfleri öğrenmesi zor. Evet, okullarda kolay kolay öğrenilemiyor. Zaten okul oranı da az. E, adamcağız yazıyor, kimse okumuyor onu. Belki nüfusun yüzde üçü, yüzde ikisi, beşi. E, dolayısıyla yani fikirlerini insanlara duyuramıyor.
Bir aydın halbuki nedir? Fikirler geliştirir, işte bir sürü şey bilir eder. Diğer normal e, insanların öğrenemeyeceği şeyleri öğrenme fırsatı vardır. Ömrünü bu yola vakfetmiştir. Bu öğrendikleri bir takım sentezlere varır ve o sentezleri halkına duyurur. Ha, işte onun sözleri dinlenir dinlenmez ayrı mevzu ama böyledir. E bu Osmanlı aydınları da böyle yapmışlar. E, gazetelerde yazmışlar, romanlar yazmışlar, işte kendi aralarında konuşmuşlar, yetkili kişilere bir takım önerilerde bulunmuşlar falan filan. Fakat bu konuda çok ileri gidilememiş. Çünkü işte yüzyıllardır oluşan bir şey var, bir gelenek var. İşte Arapça harfleri kullanılıyor. Kimse okuyamasa, kimse yani çok az kişi anlayabilse bile bu böyle. Neyse ki Cumhuriyet'te bu konu belli bir yoğunlukla ele alınıyor ve belli adımlar atılıyor bu konuda. İşte Türk Dil Kurumu'nun kurulması da bunun en önemli noktası. Evet, bazı, bazen bazı bazı dönemlerde bir abartı şeyi var. Hatta öyledir ki yani işte Atatürk Kamutay'da saylavlara hitap eder falan. Hani bir dönem öyle böyle birkaç sene bu iş iyicene abartılmış ama o ilk heyecanla falan. <laughs> O tip insanlar var çünkü Türk Dil Kurumu'nda. İşte efendim edebiyatçılar var, öğretmenler var, dilciler var. Yani bu işin ilgilisi her türlü insan var. Onların bir kısmı da böyle çok hani şey, e, işi uç noktalara <laughs> götüren, hemen bir anda tak diyen sanki toplumsal gelişmeler böyle hemen olabilirmiş gibi. Fakat bakıyor ki Atatürk anlaşılmıyor yani. E şimdi ha Arapça diye alfabe yazdım kimse anlamadı. E ha böyle hani bir takım türetilmiş ve topluma yerleşmemiş kelimelerle konuştun kimse anlamadı. Hadi ne, ne oldu şimdi? Ve makul bir şeye dönülüyor tabii sonra. Sonuçta ama bu e, kısa bir dönem olan o abartılı bin dokuz yüz otuzlarda ve daha sonra bir de bin dokuz yüz yetmişlerde öyle abartılı dönemler vardır. Ben de bin dokuz yüz seksenlerin başlarında üniversitede okudum. Hocamız bir kitap yazar, yazmıştı. Ee, Öz Türkçe aşırı hani diyelim ki. E, o kitabı anlayamıyorduk biz. Nitekim adam arkasına e, bir şey koymuştu, sözlük koymuştu. Kendi kullandığı e, bu türetilmiş öz Türkçe kelimelerle bizim anladığımız e, Türkçe arasında bağlantı kuran bir sözlük koymuştu yani. Sosyoloji, toplum bilim mesela ya da başka. Evet, yetmişlerde öyle abartılı bir dönem oldu ama onun dışında Türk Dil Kurumu'nun son derece bilimsel çalışmaları vardır. Bir kere tarama yaptılar. Daha on ikinci, on üçüncü yüzyıldan itibaren bütün yazılı kaynaklarda geçen <clears throat> e, Türkçe kelimeleri taradılar. Yazılı kaynak taraması yaptılar. Artı Anadolu'da derleme yaptılar ve orada kullanılan kelimeleri e, öğrendiler, derlediler, onları getirdiler ve bu kelimeleri kendi işte süzgeçlerinden geçirdiler. Hem dil, linguistik süzgeç, süzgeçlerden geçirdiler dil bilim açısından ve e, çeşitli gazetelerde, dergilerde e, bu çalışmaların sonuçlarını anket olarak halka, kamuoyuna sordular. Evet.
Kamuoyuna sorular. Kamuoyundan ondan gelen işte şu kelimeyi kullanıyoruz, bu kelime iyidir, bu tip şeyler, tepkiler, artı öneriler, cevaplar, yeni yeni kelimeler de önerenler oldu. Ve bu çalışmalardan sonra bin dokuz yüz otuz beş yılında cep kılavuzları yayınlandı. Bakın. Osmanlıcadan Türkçe'ye cep kılavuzu, Türkçeden Osmanlı'ya cep kılavuzu. bin dokuz yüz otuz beş yılında böyle çok pratik bir şekilde, küçük, hemen tık tık öğrenilecek şey yapılacak bir şekilde. Çok güzel. bin dokuz yüz otuz beş yılında önerilen bir sürü kelimeyi hala kullanıyoruz. Böyle çok güzel karşılıklar, halkın kullandığı, yani zaten konuşulmakta olan dildeki bir takım karşılıkları tekrar Türkçe'ye kazandırıyorlar. E bir de alfabede değiştiği için artık okuma oranları artıyor ve bu konuda özen, önem verildiği için artık aydınların halktan eskisi kadar sesini duyuramama sorunu kalmıyor. Türk Dil Kurumu bu dil çalışmalarına başlarken bir takım ilke kararları alıyor. İlke kararlarından bir tanesi de şu, bence çok önemli. Dil konusundaki çalışmalarda makullük çizgisini, yani mantıklı, makul, ılımlı olma çizgisini çok iyi tutturan bir karar. Deniyor ki, dilimize yabancı kökenli sözcükler, sözcükler girmiş olabilir. Evet, girdi zaten. Arapça, Farsçadan, Fransızcadan, işte Rumcadan, İtalyancadan, öyle ya. Hep bunlar bizimle birlikte yaşayan insanlar, Ermeni, Ermenice'den. E biz de onlara veriyoruz bir sürü kelimeler. Yani sırf almıyoruz, veriyoruz da aynı zamanda. Türk Dil Kurumu'nun zaten alıntılar sözlüğü vardır. Yani alınan kelimeler. Bir de verintiler sözlüğü vardır. Yani başka dillere geçmiş Türkçe kelimeler. Bu olabilir. Ama kural ithal etmeyelim. Kelime ithal edilebilir. Halkın arasına yerleştiyse, yani bunlara, yani daha iyisini bulacaksak eyvallah ama ve yerleşecekse eyvallah. Mesela imkan, olanak olabilir. Eskiden işte Kasım ayına başka bir şey denirdi. Şimdi Ekim, Kasım başka. Ama kural ithal etmeyelim. Evet, yabancı dillerden kural almayalım. Çünkü bu kural alırsak dilimiz yozlaşır. Evet. Dilin çünkü kendi bir e, kurallar silsilesi vardır. Bir kurallar bütünlüğü vardır. Dilin bir kendi aritmetiği, bir matematiği vardır. Mesela boy, en, boylam, değil mi? Enlem, boylamasına, enlemesine. Yani o üst üste koya koya gider dil. İşte şimdi bu matematikten fazla kopmamak lazım. Bunun için de kural şeyleri çok önemli. Evet, şimdi baştaki konumuza gelirsek. Şimdi Türkçe'de böyle bir kural yok. Arapça çok güzel bir dil. Evet, Arapça çok güzel bir dil. Çok ta eski zamanlardan beri konuşulan çok gelişkin, çok güzel bir dil. Güzel Arapça konuşan bir adamın konuşması hakikaten insanlar böyle güzel şeyler verebilir. İşte şair, şiirlerin okunması, Farsça da öyledir nitekim yani. Çok güzel diller bunlar ve gelişik, gelişkin diller.
Ama onların hançeresi ayrı. Binlerce yıldır o dili konuşa konuşa oluşmuş, gelişmiş, ona uygun, uyum sağlamış hançereler, ona uyum sağlamış zihinlerden bahsediyoruz. E biz Arap değiliz. Bizim hançerimiz farklı. Türkçe daha çok böyle kısa ve şey hecelerden oluşur. Kısa ve kesik hecelerden oluşur. E şimdi bizim şeyimiz ona oluş, uyum sağlamış bir durumda. E, boğaz yapımız, gırtlağımız, hançerimiz. E, cümle yapımız ona uygun, zihnimiz öyle çalışır, o cümleyi kurmaya çalışır. Yani bir İngilizce cümle mesela tam terstir bize göre. Fiillerin yeri farklıdır, şudur budur. Biz kendi iletişimimizde bu şekilde e, alıştırmış olduğumuz için bu şekilde gideriz. Ve böyle gitmek durumundayız. Yani niye başkasının e, şeyini alalım ki? Çünkü son derece güzel, ifade gücü son derece yüksek, e, son derece güçlü, güzel bir dilimiz var bizim. Yeter ki onun zeminini sağlam tutalım, güçlü, iyi, güzel kelimeler kullanalım, güzel kullanımlar yapalım, iyi eğitelim insanlarımızı. E şimdi biz de böyle bir mevkiinde, camiinde, böyle bir kural yok bizde. Camisinde deriz biz. Hatta bazen mevkiye, mevkiye deriz. Camie olmaz, Mev, camiye deriz. Bu yani mevkiye, camii kullanımı yanlış mıdır? Dil ve yanlış kavramları birbirine pek uyan kavramlar değil. Çünkü nasıl yerleşirse odur. Ama e şimdi zorlu, bizi zorlayan bir şey mevkiinde, camiinde falan. Bizim bize uymayacak bir şey. Biz halbuki Türkçenin o rahat, o kolay kullanımıyla insanlara çok kolaylık yapan bir dildir Türkçe aynı zamanda. Evet. <laughs> Yani Arapça biraz farklı o anlamda gördüğünüz gibi. Onların e, sesli sayısı e, azdır falan, farklıdır yani. Okunuşu farklıdır, işte gırtlaktan çıkan sesler, o dil kullanımı, dili arkaya vererek kullanımlar falan, onlar farklı. Türkçe çok rahattır, çok kolay, çok güzel bir dildir o anlamda. Hem de çok güçlü ifadesi olan, yani kendinizi, duygularınızı çok güçle ifade edebileceğiniz, güzel ifade edebileceğiniz bir dildir. Yani biz neden bundan vazgeçelim ki? Niye bu kolaylıktan vazgeçelim? Camisinde diyeceğiz tabii ki. Mevkisinde diyeceğiz. Mevkisinde de demek zorunda değiliz. Bölgesinde diyeceğiz. İlla diyemiyorsak mevkisinde diyeceğiz. E sanayiye bir kelime bulamamışız yerine. Kelime sanayisinde diyeceğiz. Böyle diyeceğiz. Bu işin doğrusu budur. Google Efendi de bunu öğrensin lütfen. Sultanahmet Camisi, Bebek Camisi yazdığında Bebek Camii mi demek istiyorsunuz diye şey yapmasın. Bizi düzeltmesin lütfen. Çünkü Türkçe'de daha doğrusu, daha güzeli ve daha kolayı budur. Efendim bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.